Bir şey mi vardı?
Bana mı soruyorsun tatlım?
Anlamadım.
Patron asistanının asistanını asiste edeyim o zaman. Yarım saat sonra toplantın var. Sıçana dönmüş durumdasın. Peş düşme!
Peş düşü mü? Peşin? Peki.
Ah, evet. Bu kıyafetleri nereye bırakalım Tuval Hanım?
Dolmabahçe Sarayı'nı biliyor musun?
Evet.
Orada kuş kafesi var. Onun yanına bırak gel.
Ha?
Bırak şunu masanın üstüne! Ondan sonra görünmez ol. En az bir hafta karşılaşmayalım biz. Şimdi gözlerimi kapatıyorum ve açtığımda kaybolmuş oluyorsun. Hala buradasın. Kaybol! Kaybol! Gitti mi? Gitti mi?
Gitti. Ama siz bana böyle durup durup bakınca ben bir tuhaf oluyorum.
Evet. İnsanlar üzerinde böyle bir etkim olduğu söylenir. Özellikle erkekler üzerinde. Sıcak mı? Demek ki büyük patronun arkadaşının kızıyız.
Öyle oldum söyleniyor.
Ha, espriliyiz. Murat ile iş dolayısıyla mı tanışıldı? Yoksa öncemiz mi var?
Neden sordunuz?
Ha, özgüvenin dışında meraklıyız da. Bu mu bu mu?
İkisi de değil.
Yani toplantı için biraz fazla iddialı değiller mi? Renk konusunda sorun yok. Ben sadece daha derli toplu bir şeyler bulamaz mıyız?
Galata Köprüsü'nü biliyor musun?
Evet. Gidip kendimi oradan mı atayım?
<laughs> Tuttum seni. <laughs>